Sevgili dostlar, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk aşkının yaşandığı evi göstereceğim diye sizlere söylemiştim. İşte şimdi tam da o yerdeyiz. Makedonya Manastır'da tam arkamda gördüğünüz köşede kalan sarı binada Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk aşkı Eleni'nin yaşadığı ev arkadaşlar. Eleni kim ve Atatürk'le, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le yolları nasıl kesişiyor? Hemen dilimin döndüğünce bu bilgiyi de sizlere aktarayım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü Eleni bir gün görür ve bizim oğlana aşık olur. Daha sonra Eleni Fransızca öğretmenliğini yapar Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ve aralarında gerçekten dillere pelesenk olan, yani Romeo ile Juliet gibi, Ferhat'la Şirin gibi dilden dile dolaşan bir aşk hikayesi başlar. Çünkü bizim oğlan Müslüman, Eleni ise Ortodokstur ve Eleni'nin babası Ali Koç gibi çok böyle zengin bir tüccardır. Fakat bizim oğlan nedir? Yetimdir, öksüzdür. İşte bu aradaki denge farkından, uçurumdan dolayı imkansız bir aşk hikayesi aralarında yaşanmıştır. Ve bu aşk hikayesi ne zaman son bulmuştur? Atatürk okuldan, yani askeri idadeden mezun olup İstanbul'a gittikten sonra aşk hikayesi bitmiştir. Aradan yıllar yıllar geçer. Gazi Mustafa Kemal Atatürk artık reisi cumhurdur. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk devlet başkanıdır ve Eleni kendisine bir mektup yazar. Mustafa, hala evlenmedim, seni bekliyorum. Ve ne kadar trajik bir hikaye. Eleni ömrünün sonuna kadar evlenmez arkadaşlar. İşte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk aşkının yaşandığı Makedonya Manastır'dayız ve tam arkamda gördüğünüz ev bu aşk hikayesinin yaşandığı yer. Şimdi turumuza nereden devam ediyoruz? Yaklaşık bu caddenin sonunda 300-350 metre ileride askeri idadi, yani Atatürk'ün okuduğu askeri okul var. Şimdi oraya gidiyoruz. Haydi gidelim.